Onu oğlum deprem mi oluyor lan? Sallandım sanki ha. Aa, deprem oluyor. Oo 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 oo. Deprem oluyor çok fena. Çok fena deprem oluyor şu an. Oo oo oo. İstanbul'dayım beyler. Deprem oluyor şu anda. Fena salladı ha. Of. Korktum lan. Hala devam ediyor bu arada. Devam ediyor. Oğlum niye bu kadar uzun sürdü? Çok fena salladı ya. Uzun sürdü bayağı.